Birbirinden güzel fotoğraflarını paylaşan Erkan Meriç sevenler ekran başına. Erkan Meriç Instagram hesabından yeni paylaşımlarını sık sık paylaşmaya devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlarıyla buluşan Erkan Meriç o anlarını fotoğraflara yansıtarak sevenleriyle paylaşıyor. Adını Sen Koy dizisinden sonra hiçbir dizide yer almayan Erkan Meriç'in yeni projesini sevenleri merakla bekliyor. Umarız ki yakın zamanda Erkan Meriç mutlu haberi sevenleriyle paylaşacaktır. Yeni haberler geldikçe sizleri bilgilendireceğiz arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni haberlerden ilk önce sizlerin haberi olsun. Şimdi Erkan Meriç'in en son paylaşımları sizlerle. Buyurun izleyin, hoş izlemeler. Kanalımızı izleyip takipte kalmayı, bizlere destek olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.